Gülse Birsel'in Vural Çelik Hakkında Yaptığı Açıklama Part-1. Bir iş arkadaşımı çok erken kaybettim. Şaşkın ve üzgünüm. Vural Çelik Avrupa Yakası'nın ikinci sezonuna tek bölümlük Kubilay rolü için gelmişti. Çok tatlı bir performans gösterdi. O hafta yapımcıya mümkünse her bölüm yazmak istiyorum dedim ve Vural ekibe katılmış oldu. Nevi şahsına münhasır biriydi. Setin çocuğu gibiydi. Herkese kendi kendine küser, nedenini bilmediğimiz konulara alınır, sonra barışmak için hediyeler isterdi. Bu hediye konusu setin şakası haline geldikçe bu hafta bana ne alıyorsun Gülse cümlesiyle girmeye başlamıştı stüdyoya. Beraber çok güldüğümüz, keyfi yerinde olsun diye hep kollamaya çalıştığımız bir çocuksu ruhtu. Özellikle bana ve Engin Günaydın'a çok nazı geçerdi. Sette biraz da bizi güldürmek için oynadığı bir mağdur personası vardı. Şenay Gürler'le bir kahve içmeye mi çıkıyoruz? Vay tabii sosyete bizi davet etmez. Ya iki kız dedikodu yapacağız, sen niye geliyorsun? Yok ben garibanım zaten, bir kahve ısmarlamazsınız bu fakire. Ben hangi parayla kahve içeceğim filan derken bu sefer abarttığını fark edip onu gülme tutardı.